Bu fuar Summer Special adıyla bu sene açıldı. Normalde biliyorsunuz Ocak ayında gerçekleşen bir fuar. Ama 2021 ve 2022 normal takvimde olmayınca normalde Haziran ayındaki yani teknik tekstil fuarıyla bu fuarı birleştirdiler. Ve böyle bir ara fuar çıktı. Daha önce hatırlarsanız İstanbul'daki Hometex fuarında da söyledik. İnsanlar hem fuarı hem fuarcılığı özlemişlerdi. Şimdi burada da bunu görüyoruz. Evet, katılım, yani firma katılımı az. Normalde biliyorsunuz 70'ten fazla Denizli firması HEİMTEX fuarına katılıyor ki Ocak'ta da zannederim aynı rakamı çok kolay bulacağız. Ama burada bir 32 firmamız var. Müşteri de aynı şekilde. Evet, iş yapan müşteriler var. Ama normalde takvimde HEİMTEX olan müşterilerimizin önemli bir bölümü bu fuara gelmiyorlar. Hatta Heimtex'e katılımcı olup, kendi standı olup bu fuara ziyaretçi olarak gelen firmalar da var. Yani ilginç bir fuar yaşayacağız. Ama ben fuarın neticesinde zannediyorum az ama öz bir fuar yaşayacağımızı düşünüyorum. İnşallah ülkemiz ihracatı için, Denizli ihracatı için ve tekstil sektörümüz için hayır olur diyorum.